Beyaz T V'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz programından ayrılan Arto'nun yerine Deniz Akkaya getirildi. Bugün yeni sezona başlayacak olan Akkaya, programın ilk bölümüne katılmadı. Fenomen Selin Ciğerci ile taşıyıcı annelik konusunda tartışan ve hakkında aldırılan tedbir kararını ihlal eden Akkaya'nın üç gün zorlama hapis yatmasına karar verildi. Hakkında yakalama kararı çıkartılan ünlü manken, bugün hapis cezasını yatmak için teslim olmaya gitti. Selin Ciğerci'den şikayetçi olacak. Teslim olmadan önce yeni programı Söylemezsem Olmaz'a görüntülü olarak bağlanan Deniz Akkaya, taşıyıcı annelik konusunda yeni gelişmelerle geri döneceğini ve Selin Ciğerci'de şikayetçi olacağını söyledi. Üç gün hapis yatacak Selin Ciğerci'ye taşıyıcı annelik konusunda gösterdiği tepkinin arkasında olduğunu belirten Akkaya, sadece tedbir kararı sürecinde konuşmaması gerekirken, sosyal medya hesabı Instagram'dan yayın yaptığı ve paylaşım yaptığı için bu cezayı aldığını söyledi. Güçlü bir kadın olduğunu sık sık dile getiren Akkaya, üç günlük cezasını çekmek için de avukatıyla teslim olmaya gitti. Teslim olmaya giderken de program için canlı yayın yapan Akkaya, döndüğünde daha şaşırtıcı iddiaları anlatacağını belirtirken kızını da babasına emanet ettiğini belirtti. Deniz Akkaya teslim oldu. Muhammed Fatih Taşçı ise yaptığı basın açıklamasında müvekkili Deniz Akkaya'nın üç günlük zorlama hapsini yatmak için teslim olduğunu açıkladı. Taşçı açıklamasında müvekkil Deniz Akkaya hakkında altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa kapsamında üç günlük zorlama hapsi uygulanmasına karar verilmiştir. Hukuka aykırı olarak verilen işbu karar istinaf veya temyiz incelemesinden geçmeden kesinleşmiş olup karara karşı, yürürlükteki hukuka aykırılıklar nedenleriyle kanun yararına temyiz başvurusunda bulunulacaktır. Ancak yapılacak başvuru, kararın hukuki sonucunu ortadan kaldırmayacağından müvekkil Deniz Akkaya teslim olmuştur. Verilen karar bir disiplin hapsi olup, bir mahkumiyet kararı değildir. Müvekkilin haklı mücadelesi hukuk çerçevesinde devam etmektedir dedi. Bülent Ersoy'u araya sokarak beni aradı ve ağladı. Dün akşam sosyal medya hesabından bir açıklama yapan Deniz Akkaya, Selin Ciğerci ile yaşadıkları ve hapis olayıyla ilgili şunları yazdı. Yarın sabah sekiz kırk beşte Beyaz T V ekranlarında hayatı konuşacağımız programımız başlıyor. Yayın nokta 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 kaynak bağlantısı, haberler nokta com blogtest.